Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten de hikayesiyle nesillere ilham veren o muhteşem kıssa, sabır ve güzellik timsali Yusuf Aleyhisselam. Gelin bilgelik ve affetmeyle dolu bu inanılmaz yolculuğa birlikte çıkalım.
Şöyle bir düşünelim mi? Sadece tek bir rüya hem bir aileyi paramparça edip hem de koskoca bir milleti kurtarabilir mi? Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama işte bu sorunun cevabı Yusuf'un hayat hikayesinin tam da kalbinde yatıyor.
Peki her şey nerede başlıyor? İşte ilk durağımız bir rüya ve büyük bir kıskançlık. Masum bir rüyanın nasıl olup da bu kadar tehlikeli bir ateşi körüklediğine gelin birlikte bakalım.
İşte her şeyi başlatan o meşhur rüya. Küçük Yusuf babası Yakup'a koşuyor ve diyor ki, "Babacığım, güneşi, ayı ve 11 yıldızı gördüm. Hepsi bana secde ediyordu." Babası Yakup aleyhisselam tabii bu sözlerin ne anlama geldiğini, oğlunun gelecekte ne kadar büyük bir makama ulaşacağının işareti olduğunu anında anlıyor.
Ama işte Yusuf'un bu özel kaderi, bu müjde, kardeşlerinin kalbine korkunç bir kıskançlık tohumu ekiyor. Babalarının bu sevgisi, bu ilgisi onlar için adeta bir tehdide dönüşüyor.
Ve bu kıskançlık onları öyle bir hale getiriyor ki, soğukkanlı, acımasız bir plan yapıyorlar. Önce öz kardeşlerini alıp ıssız bir kuyuya atıyorlar. Sonra babalarına gidip onu kurt yedi diye kanlı gömleğini göstererek yalan söylüyorlar. Ve son darbe, onu o karanlık kuyuda yapayalnız kaderine terk ediyorlar.
Tam da artık her şey bitti denilen noktada kader devreye giriyor. Oradan geçen bir kervan Yusuf'u kuyuda buluyor. Evet, onu kesin bir ölümden kurtarıyorlar ama bu kurtuluş onu bambaşka bir hayata sürüklüyor. Yabancı bir diyar olan Mısır'a götürülüp köle olarak satılıyor. Yani bir esaretten diğerine.
Yusuf'un hikayesi artık Mısır'da devam ediyor. Ve burada hayatının belki de en zorlu sınavlarından geçerek o eşsiz bilgeliğe ulaşacağı yeni bir dönem başlıyor. İşte bu bölüm zindanda kazanılan bilgelik.
Şu Mısır'daki yolculuğuna bir bakın. İnanılmaz inişler ve çıkışlarla dolu. Bir yanda dürüstlüğüyle, güzel ahlakıyla sarayda tanınan bir hizmetkar, sonra bir iftirayla haksız yere zindana atılan bir mahkum ama en sonunda o sabrı ve bilgeliği sayesinde ne oluyor? Mısır'ın hazinesinin başına geçiyor, ülkenin en güçlü yöneticilerinden biri haline geliyor. Zindandan saraya inanılmaz bir yolculuk.
Peki ama nasıl? Onu zindanın dibinden alıp zirveye taşıyan o kilit neydi? İşte cevap, Allah'ın ona bahşettiği çok özel bir yetenek, yani rüya tabiri. Rüyaların ardındaki o gizli, o derin anlamları çözebilme kabiliyeti. İşte bu, onun hem kurtuluş anahtarı hem de en büyük gücü olacaktı.
Ve tam da bu sıralarda Mısır kralını geceleri uyutmayan, içini kemiren karmaşık bir rüya var. Öyle bir rüya ki ülkenin en akıllı, en bilge danışmanları toplanıyor ama kimse, ama hiç kimse ne anlama geldiğini bir türlü çözemiyor.
İşte tam o anda sahneye Yusuf çıkıyor. Zindanda olmasına rağmen kralın rüyasını duyuyor ve onu öyle doğru yorumluyor ki, yaptığı şey sadece bir bilmeceyi çözmek değil, Mısır'ı gelecekte bekleyen o büyük kıtlık krizinden kurtaracak bir yol haritası sunuyor adeta. Ve işte bu yorum onun özgürlüğe ve zirveye giden kapısını sonuna kadar aralıyor.
Ve şimdi geldik hikayenin belki de en can alıcı noktasına. Yusuf'un karakterinin bir güneş gibi parladığı o son bölüme, affetmenin yüceliği.
Yıllar geçiyor ve tıpkı Yusuf'un o rüyadan yorumladığı gibi bölgeyi korkunç bir kıtlık vuruyor. Ve bu kıtlık sadece toprağı değil, geçmişi de Yusuf'un ayağına getiriyor. Ona ihanet edenler şimdi yardım için onun kapısını çalmak zorunda kalacak.
Ve o an geliyor. Kardeşleri buğday alabilmek için Mısır'a geldiklerinde o inanılmaz karşılaşma yaşanıyor. Yusuf, karşısında duranların kim olduğunu gördüğü an tanıyor. Ama onlar için karşısındaki sadece güçlü, heybetli bir Mısır yöneticisi. Yıllar önce bir kuyuya atıp ölüme terk ettikleri küçük kardeşleri olabileceği akıllarının ucundan bile geçmiyor.
İşte şimdi en kritik andayız. Düşünün bir, size hayal bile edemeyeceğiniz kötülükleri yapmış, sizi ölüme terk etmiş kardeşleriniz yıllar sonra karşınıza çıkıyor ve sizin merhametinize muhtaçlar. Ne yapardınız? Yusuf ne yapacaktı? Yıllardır içinde biriktirdiği acının intikamını mı alacaktı, yoksa affetmeyi mi seçecekti? Ve Yusuf, intikamı değil, şefkati seçiyor. Onları tamamen, bütün kalbiyle affediyor. İşte bu karar, böylesine derin, böylesine affedilmez görünen bir ihaneti bağışlayabilmek için nasıl inanılmaz bir ruhsal güç ve erdem gerektiğini hepimize gösteriyor. Üstelik bu sadece sizi affettim demekle kalmıyor, çok daha ötesine geçiyor. Kendisini ölüme terk eden kardeşlerini affediyor, sonra da tüm ailesini yanına Mısır'a getirtiyor. Kıtlık boyunca onlara kol kanat geriyor, bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani bu kelimelerin ötesinde tam anlamıyla bir iyilik destanı. İşte Yusuf'un bu inanılmaz hayat yolculuğundan belki de alacağımız en büyük ders bu. Kötülüğe iyilikle karşılık vermek. İşte en büyük erdem bu. Onun hikayesi sabrın, umudun ve affetmenin gücünün asla eskimeyecek, zamansız bir kanıtı gibi duruyor karşımızda.
Bu muhteşem kıssayı tamamlarken aklınızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Sizin hayatınızdaki en zor affetme sınavınız neydi? Belki de Yusuf'un hikayesi o sınava bambaşka bir gözle bakmanıza yardımcı olur. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.